Türev tanımı ile ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Önce tekrar hatırlayalım. Hatırlamakta fayda var. H sıfıra yaklaşırken fx artı h eksi fx bölü h oranı dfx bölü dx'ti. Yani f'in türevi x'ti. Veya delta x sıfıra yaklaşırken fx artı delta x eksi fx bölü delta x oranı yine dfx bölü dx'ti. F'in türevi x'ti. Bunlar aynı şeyin farklı gösterimleriydi diyoruz. X a'ya yaklaşırken fx eksi fa bölü x eksi a ifadesi de dfx bölü dx'ti. Yani türevdi ama noktadaki türevdi. Bunu da aklımızda tutalım diyoruz. Şimdi bunlara göre teknik soruların bir kısmını çözmüştüm. Şimdi de ikinci kısmı geliyor. İkinci kısmı biraz daha kalite sorular. Fx fonksiyonu türevlenebilir bir fonksiyondur. Fx eksi f iki bölü x eksi iki, x ikiye yaklaşırken üçmüş. Buna göre limitinin sonucu kaçtır? Şimdi buradaki ifade türev tanımına benziyor ama aynısı değil. Bakın dikkat edin. Fx eksi x, f iki aşağıdaysa x kare eksi dört. Şuradaki arkadaş x eksi iki olsaydı dünya güzeldi. E, limitte böyle bir özelliğimiz var. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. Bu limit x ikiye yaklaşırken, x ikiye yaklaşırken fx eksi f iki bölü x eksi iki çarpı yanında yine limit x ikiye yaklaşırken bir bölü x artı iki şeklinde yazılabilir. Ne yaptım burada? X kare eksi dördü çarpanlarına ayırdım. X eksi iki çarpı x artı iki şeklinde. Ardından da limit çarpım olarak ayrılabiliyordu dedim. Limiti ayırdım. Şimdi burada bulduğum şu ifade kimin nesidir dersem o ifade hop kimin nesiymiş? O ifade buymuş. Yani bir noktadaki türevmiş. O ifade bir noktadaki türev hangi nokta? İki noktası. Yani burası f'in türevi ikiymiş. İyi, güzel. Sağ taraf ne? Sağ taraf bildiğin adi bir limit. X ikiye yaklaşırken bir bölü x artı iki. O zaman burada x yerine iki koyarsan şak diye bir bölü dördü elde etmiş olursun. E bunun sonucu var mıymış? Bunun sonucu varmış. Bunun sonucu üçmüş. O zaman buradan ne geldi bana? Buradan f'in türevi iki ifadesi dördü karşıya atarsanız on iki olarak geldi. Soru bunu mu istiyor? Hayır, soru bunu istemiyor. Bakın burada da kıllık var. X küp eksi sekiz. O zaman ben bu ifadeyi de çarpanlarına ayırayım. Diyeyim ki bu ifade x eksi iki çarpı x'in karesi artı iki tane x artı dört şeklinde yazılabilir. Küp farkının açılımını yaptım. O zaman buradaki ifadem, şu ifadeye a ismini vereyim. A ifadesi aslında şöyle yazılabilir. Limit X ikiye yaklaşırken birinci kısmını aldım. Yani fx eksi f iki bölü x eksi iki kısmını aldım. Çarpı, çünkü bunu tanıyorum, o yüzden bunu aldım. Çarpı yine limit dedim. X ikiye yaklaşırken limitlerin çarpımına bakmış oldum. bir bölü geri kalan ifade neyse o. Geri kalan ifade de x kare artı iki x artı dört olacak. Şimdi burada neler biliyorum ben? Burada şunları biliyorum. Buradaki ifademin, buradaki ifademin f'in türevi iki olduğunu biliyorum. Yandaki ifadem, yandaki ifadem bir sayı. Buradaki ifade bir sayı. Ortalıkta sadece x'ler var. O zaman değeri koyacaksınız yerine. Orada değeri koyarsam bir bölü x yerine iki koydum. dört artı dört artı dört gelmiş oldu. O da eşittir. Peki f'in türevi iki değeri neydi? İşte buydu. F'in türevi iki değeri bu olduğuna göre o zaman onun yerine ben on iki yazdım. Buradan da bir bölü on iki gelmiş oldu. Yani ifademin sonucu birmiş. Üniversite sınavında çıkmaya aday sorulardır. Böyle sorular geçmişte geldi. Devam edelim. Devam edelim. Diyelim ki şöyle bir soru ne demek oluyor? Burada f'in de karesi alınmış. Dikkat edin. F kare eksi f kare bölü bilmem ne bilmem ne. O zaman siz bu ifadeyi tamamen çarpanlarına ayıracaksınız. Yani iki kare farklarından faydalanacaksınız. O halde ben bunu ayırıyorum çarpanlarına. Neler gelir benim karşıma? Derim ki bu ifade eşittir. Limit x ikiye yaklaşırken şuradaki arkadaşı çarpanlarına ayırdım. Orası fx eksi f iki, bir de bunun artılısı var. Fx artı f iki. Niye öyle Trabzon'a yazdım? E birazdan göreceğim neden Trabzon'a yazdığımı. Şimdi alttaki ifade ne? X kare eksi dört. X kare eksi dört dediğim ifadeyi de x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazabilirim. İşime yarayan şekilde yazıyorum. Bakın şimdi burada bir ifade var. E hocam bunun başında bir şey yok mu? Var. Onun başında da limit x ikiye giderken ifadesi var. Şimdi şu soldaki ifadem neye eşit oldu? Fx eksi f iki bölü x eksi iki. E bu tanım, yani burası f'in türevi iki oldu. Çarpı yandaki ifade ne oldu? Yandaki ifade standart bir ifade. Bir limit gördüğünde ilk olarak değeri yerine yaz zaten. O değer sonucunda sıfır bölü sıfır, sonsuz bölü sonsuz gibi ifadeler çıkmıyorsa, sonuç buluyorsan eyvallah. O zaman ben burada x yerine iki yazarsam Gördüğünüz gibi şuradan f iki gelmiş olur. Yani üst taraftan iki tane f iki gelmiş oldu. Alt taraftan x yerine iki yazarsam ne oldu? iki artı iki yani dört geldi. F'in türevi iki ifadesi, f'in türevi iki ifadesi ne? Şimdilik bilmiyorum. Ama başka bir şey biliyorum. Bu ifadenin sonucu altıymış. Şuradan hop hop bunlar birbirini götürdü. Buradan iki kalmış oldu. f ikiye giderken limit verilmiş bana. Yani şu aslında f ikinin, f ikinin üç olduğunu söylüyor. O zaman ben bu arkadaşın yerine üç yazıyorum. Burada basit bir cebirsel işlem var. Şu üç ile bu altıyı sadeleştirdim. iki kaldı. ikiyi karşıya atarsam f'in türevini bulmuş oldum. F'in türevi iki eşittir dört. Bu cepte de daha bitmedi soru. Ne istiyor soru? F küp eksi f küp bölü x küp eksi sekiz. Şimdi bunu düzenlemek lazım. Yani küp farkından faydalanmak lazım. O zaman bunu düzenliyorum. Bu b limiti olsun. O zaman b limiti eşittir limit x ikiye yaklaşırken, x ikiye yaklaşırken küp farkı yani a küp eksi b küpü açıyorum. O zaman onu ben a eksi b yani fx eksi f iki çarpı a'nın karesi f'in karesi x artı ab artı f iki çarpı fx ya da fx çarpı f iki fark etmez. Artı f'in karesi iki olarak yazdım. Bölü, bölü aşağıda ne var? X küp eksi sekiz yine küp farkı. O zaman onu da x eksi iki çarpı x'in karesi, x'in karesi artı çarpımları sadece iki tane x artı ikincinin karesi yani dört olarak yazdım. Bu vatandaşın başında da boşluk olmasın. Oraya da limit x ikiye yaklaşırken ifadesini yazdım. Şimdi burası neydi? Ne ayaksın sen dedim. Sen f türev ikisin. F türev iki nerede? İşte burada. F türev ikinin değeri dört. Bir de benim f ikilere ihtiyacım olacak belli ki. F iki değeri neydi? Hatırlayın, o da üçtü. Yani şuraya yazayım. F ikinin değeri de üç olarak gelecekti limit durumunda. Burası limit durumunda. O zaman bunları yerlerine yazarsam neler geliyor? F'in türevi iki var birinci ifademden çarpı. Burada f ikinin karesi, f ikinin karesi, f ikinin karesi. Nasıl oldu? X yerine iki yazınca f ikinin karesi oldu. Yani yukarıdan üç tane f ikinin karesi gelmiş oldu.
Bölü. Aşağıda x yerine iki yazarsam dört artı dört artı dört gelmiş oldu. Yani buradan da üç çarpı dört gelmiş oldu. O zaman şu üçler birbirini götürsün. Eşittir. F türev iki. Kaç f türev iki? İşte burada f türev iki dört. Şurası dört. Çarpı. Ne kaldı geride? F ikinin karesi. F iki ne? üç. Karesini aldım. dokuz bölü aşağıda ne var? Aşağıda da dört kalmış. O zaman bu ifadenin sonucu oldu dokuz. Gelebilme olasılığı var. Gelebilme olasılığı da düşük değil. Gelebilme olasılığı yüksek olan türev sorularından. Çünkü bunlar türev tanımı. Şimdi üçüncü soru çok standartmış gibi görünüyor ama bir minik değişiklik var sorunun içinde. Şurada bir iki x var. O iki x kıllık yaratıyor. O iki x kıllık yarattığından dolayı bir problemimiz var. Şimdi burada öncelikle minik bir temizlik. Şuradaki arkadaş buradan bir kalksın, benim oraya ihtiyacım var. Ne yapalım? Diyelim ki biz burayı iki ile çarpıp bölelim. Yani şu hale getirelim. Ondan sonra bir şeyler düşünelim. Ondan sonra bir şeyler düşünelim. Burada artık iki x yazdım ya. Şuraya da iki x yazabilirsiniz. Nasıl yazıyorsun onu ya? Ya x sıfıra yaklaşıyorken iki x de sıfıra yaklaşır diye yazıyorum. O zaman buradaki ifadeyi iki ile bölersem aslında ben şunu görmüş olurum. Limit, hadi iki x yerine de a diyelim. A sıfıra yaklaşırken, a sıfıra yaklaşırken f a bölü a oranı aslında altıymış. Bu cepte. Özellikle durdum, bir sindirelim diye durdum. Şimdi bu ne ayak? Vallahi bu da zor bir ayak. Burada şunu yapıyorum. Fx'i karşıya atıyorum. Neden karşıya atıyorum? Az sonra söyleyeceğim. Fx'i karşıya attım ve şu ifadeyi yakaladım. Ya bakın fx artı y eksi fx. Bu neye benziyor? Bu şuna benziyor. Dikkat edin. Fx artı h eksi fx. E burada h değil de bunu y olarak düşünsem fx artı y eksi fx bölü y bana neyi verirdi? Türevi verirdi. O zaman ben bu ifadeyi ona benzetmeye çalışıyorum. Bundan dolayı fx'i karşıya attım. Yani h dediğim aslında y'ymiş gibi düşünüyorum.
Dikkat edin, orada başka ne var? Alt tarafta bölü y var. Yani bölü h var burada. Orada bölü y olacak. Neden bölü y olacak? E, türev tanımına ulaşabilmek için. O yüzden her tarafı y'ye böldüm. Al sana burayı da y'ye böldüm. E sonra ne yapacağım hocam? Sonra şunu yapacaksın. Burada y nereye yaklaşmış? Sıfıra. Limit durumunda. O zaman sen de burada diyeceksin ki ya ben bunu limit y sıfıra giderken diye limit olarak göstereyim. Uzun uzun yazarsam ifade şuna dönmüş olur. Limit y sıfıra yaklaşırken f x artı y eksi f x bölü aşağıda ne var? Y var. Eşittir. Bir tarafa bir işlem yapıyorsan diğer tarafa da o işlemi yapacaksın. Öyle bir dünya yok. Tek taraflı bir dünya yok. O zaman burada sağ tarafa da yaptım. Limit y sıfıra yaklaşırken f y bölü y ifadesi gelmiş oldu. Artı bir de son ifade, onları da parçaladım. Limit y sıfıra yaklaşırken burası da dört x y bölü y olarak geldi. Şimdi dünyanın güzelliği burada çıktı karşıma. Çünkü bu ifade neymiş? Bu ifade al sana buymuş, türevmiş. Limit y giderken sıfıra fx artı y eksi fx bölü y. H yerine y yazdık. Bu türev demekmiş. O zaman demek ki buradaki ifadem f'in türevi x olmuş oldu. Eşittir. Şu uyuz ne? Bakın o uyuzu biz sorunun başında bulduk. Yeşil yeşil duruyor orada. Yani o uyuzun bir sayısal değeri var. altı. E, en tarafta garip bir şeyler var. Götür y'leri. O garip şeyler ortadan kalkmış olsun. Y sıfıra yaklaşırken dört x. E, bunun içinde y yok. Bunun içinde y olmadığına göre bunun sonucu direkt kendisidir. Yani orası dört x'tir. Arada ne var? Arada altı var. Soru ne istiyor? F türevi beş. Allah razı olsun. Sonunda oraya ulaşabildik. F türevi biliyoruz. beşi de koymakta bir problem yok. X yerine yapıştır beşi. O zaman yirmi altı da buradan yirmi altı sonucunu işaretle geç. Bir tane daha geliyor. İyi soruydu. Geçmiş yıllarda da üniversite sınavında benzeri sorulmuştu. Ha, geçmiş yıllarda derken bayağı geçmiş yıllarda, öyle üç yıl öncenin, dört yıl öncenin sorusu değil. Ama Ö S Y M öyle bir şey ki yirmi yıl önceden soruyu çıkartıyor, tekrar soruyor. Bazen sayılarını bile değiştirmiyor adamlar. Şimdi f türevlenebilir bir fonksiyon, reel sayılarda tanımlanmış, her yerde tanımlı yani bu arkadaş. F türevi vermiş, f ikiyi vermiş falan filan demiş. F iki dört. A, burada da dört var. O zaman bu buna eşit. Yani bu buna eşit. Yani şu aslında f iki.
E kime benzedi bu? ikiye yaklaşırken fx eksi f iki bölü x eksi iki. Hop kime benzedi? Al buna benzedi. O zaman buradaki ifade aslında neymiş diye hemen geri döndüm. Buradaki ifade aslında f'in türevi ikiymiş. Bu ifadenin komplesi. F'in türevi nerede? Burada. O zaman türev almama da gerek yok. Yerine iki yaz. X yerine iki yazarsan f'in türevi iki eşittir. dört, sekiz, bir çıkardım. yedi. Bu kadar basit. Ve bu bir sınav sorusu aslında. E, demek ki sınav soruları da öyle çok zor değil. Üniversite sınavı çok zor değil. Hocam eskiden, vallahi eskisi yenisi yok bunun. Yenisinde de çok kolay sorular var. Eskisinde de çok kolay sorular var. İşte bir tane daha soru geldi. Şimdi buradaki soru aslında zor bir soru. Daha sonra çok pratik bir şekilde anlatacağım bir soru. Ancak burada türev tanımını anlatmaya çalıştığımdan dolayı uzun uzun bunu çözeceğim. Daha sonra diyeceğim ki ya bunun pratik çözümü var. Şimdi başlıyorum. Uzun uzun yazıyorum. Diyorum ki ben bu ifadeyi bir düzenleyeyim. Nasıl düzenleyeyim? Limit, limit h sıfıra yaklaşırken türev tanımına benzetmeye çalışıyorum. F bir artı iki h eksi f bir. Şimdi bu birdeki türeve benzedi. Bölü, bölü h. F bir çıkardım. F bir çıkardıysam eklemem lazım. O yüzden, o yüzden artı limit yine h sıfıra yaklaşırken, h sıfıra yaklaşırken f bir eksi f ne geldi oradan? bir eksi üç h geldi. Bölü aşağıda h var. Azıcık benzedi. Tam olarak benzemedi. Dikkat edin, türev tanımında yukarıda h varken aşağıda h vardı. O yukarıda iki h varsa aşağıda da iki h olsun. O yüzden ben bu ifadenin paydasını iki ile çarptım. Kesir bozulmasın diye tamamını da iki ile çarptım. E şimdi burada da üç h var. O zaman üç ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. E ama hocam burada eksi var. Eksi üç h var. O hiçbir şeyi değiştirmiyor mu? O bir şeyleri değiştiriyor. Aynısını elde etmeye çalışıyorum. O yüzden buraya eksi üç h dersem buradaki arkadaşımı da eksi hale getirmiş oldum. O zaman ne geldi? Şimdi bir tık daha düzenleyeceğim soruyu. Birinci ifadeye hiç dokunmadım. Birinci ifadem şu oldu. İki tane limit h sıfıra yaklaşırken f bir artı iki h eksi f bir bölü iki h İkinci ifadede de ikinci ifadede de h'lı olanı başa aldım. H'lı olanı başa almak demek burayı eksiyle çarpmak demek. O yüzden bir eksi daha geldi. Şuradaki eksi artıya döndü. üç tane, üç tane limit, limit h sıfıra yaklaşırken f bir eksi üç h eksi f bir bölü eksi üç h. Eksi üç h. Şimdi şuradaki ifade, buradaki ifade iki h'lar aynı olduğu için f'in türevi biri vermiş oldu. Bundan kaç tane var? iki tane var. Buradaki ifadede eksiye takılmayın. Eksi yukarıda var çünkü. Bu ifadeler aynı olduğu için aslında artışım aynı olmuş oldu. Yani buradaki ifade de komple eksisiyle beraber f'in türevi biri vermiş oldu. E bunun da başında üç var. Şurada da artısı var. Yani bu ifade komple beş çarpı f'in türevi bir demekmiş. F türevi bir kaçtı? F türevi bir üçtü. Demek ki beş çarpı üçü istiyor benden. O da eşittir on beş. Allah sınavda bu soruda yamulan insan sayısı oldukça fazladır. Çok fazla çeldiricisi yok. Seçenekler çok fazla çeldiricili değil ama oradan buraya bu yöntemle akabilmek de pek kolay değil. İşte o yüzden bu arkadaşa diyorum ki ben buna yıldızı basarım. Daha sonra da başka yöntemle bunu çözerim. Daha anlaşılabilecek, daha pratik yöntemi var. Geldik buraya. Bu da az önceki soruya çok benzer bir soru. Bakın fx artı y eşittir fx artı fy artı xy bla bla verilmiş, f türev bir isteniyor. O zaman ben buradan türev tanımına yürürüm arkadaş dedim. Eksi olarak karşıya attım bunu. Eşittir. Sonra ne yapıyordum? Bölü diyordum ki ben buradan alttaki ifadeyi ya da türev tanımını yakalayayım. Yani şunu oluşturdum. Limit, limit y giderken sıfıra, y sıfıra yaklaşırken f x artı y eksi fx bölü alt tarafta y var. Yani ne yaptım? Ben ifadeyi komple y'ye böldüm. Aynı zamanda da limit y yaklaşırken sıfıra dedim. Limit aldım. O zaman sağ tarafta şuna dönmüş oldu. Limit, limit y sıfıra yaklaşırken kim var burada? Fy var. Fy, y'ye bölmüştüm. Bölü y. Artı parçalı yazdım. Limit y yine sıfıra yaklaşırken kim kaldı? Xy bölü y kalmış oldu.
Şuradaki ifade nedir dedim? Bu türev tanımıdır. Yani f'in türevi x'tir bu arkadaşım. Eşittir. Bu ifade kimin nesidir? O ifade şu ifadeyle aynıdır. Hocam burada h demiş. E desin. Siz h yerine y derseniz bir şey değişir mi? Değişmez. Hepsi aynı. Bakın y sıfıra yaklaşırken fy bölü y oldu. Demek ki harfler aynı ise hepsinin birden ismini değiştirebiliyorum. O yüzden buradaki ifadeyle bu ifade özdeş ifadelerdir. Yani bunun karşılığı üçtür. Artı yandaki ifadede y'ler geberip gittiler. X kaldı. X'in içinde y yok. O zaman orası da x'e dönmüş oldu. Ne isterim ben? F türev biri isterim. F türev bir değeri de eşittir. X yerine bir yaz olsun dört. Evet gençlik, e, türev uygulaması bu sadece türev tanımının uygulaması. İkincisi, birincisinde biraz daha kolay sorularla e, cebirsel ifadeleri verdim. Burada tamamen teorik gibi görünen yerlerini yaptım. Bundan sonra artık çarpımın, toplamın, bölümün türevi ve fonksiyonların türevleriyle ilgili uygulamalar gelecek. Hepinize iyi çalışmalar.